Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu benim ilk videom. İlk defa karşınızdayım. Umarım güzel işler çıkarırız beraber. Sizlere faydalı olmak istiyorum. Bu videoları çekmekteki amacım Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir çelişki var mı yok mu bunu irdelemek. Sizlerle beraber bunları irdelemek istiyorum. Ancak bu çalışmayı yaparken bir metodumuz olması lazım. O da aklımızı ve vicdanımızı beraberce çalıştırmak. Eğer aklımız vicdanımızın önüne geçerse kaybederiz. Vicdanımız aklımızın önüne geçerse de kaybederiz. Dolayısıyla Gerçeğinpeşinde kanalı ile sizlerle beraber hakkı bulmak istiyoruz. Gelin hep beraber gerçeği aklımız ve vicdanımızı beraberce kullanarak bulalım. Konumuza başlamadan önce bir dua etmek istiyorum. Rabbimiz tez zamanda ülkemizden ve dünyadan koronavirüsü kaldırsın. Rabbimiz Filistin'deki kardeşlerimize yardımcı olsun. Onları bu belalardan kurtarsın. Evet arkadaşlar. Şimdi konumuza başlayabiliriz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Ben YouTube'da denk geldiğim videolardan bu şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Yine YouTube'da bir videodan gördüm. Nebe suresi ilk 5 ayette bir sürü çelişki olduğunu iddia ediyordu benim izlediğim kişi. Sizlere onun iddialarını anlatıp sonra da kendi açıklamalarımı aktarmaya çalışacağım. Bismillah diyelim, başlayalım isterseniz. Nebe suresi ilk 5 ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yetesâelûn anin nebe'il azîmillezî hum fîhî muhtelifûn. Kellâ seya'lemûn thumme kellâ seya'lemûn. Birbirlerine neyi soruyorlar? Hakkında ayrılığa düştükleri büyük haberi mi? Hayır, ileride görecekler. Hayır, hayır, ileride görecekler. Yakında demeye gerek yok. Ayette aynısı geçiyor. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> izlediğim videodaki kişi benim çıkarabildiğim 3 tane sözde çelişkiden bahsediyordu. Onlardan bahsedelim teker teker. Birincisi ilk 3 ayet hakkında. İlk 3 ayet hakkında diyor ki Tanrı soru soramaz. Nasıl olur da Tanrı her şeyi bildiğini iddia ettiği halde ilminin ezeli, ebedi, olmuş olacak, oluyor olan her şeyi kuşattığını iddia ettiği halde nasıl olur da Tanrı soru sorar? Dolayısıyla Tanrı soru soramayacağına göre, bu ayetlerde de soru olduğuna göre bu kitap Tanrı kitabı olamaz diyor kendisi.
Evet, üzülerek bu soruya cevap vermek zorundayım maalesef. Bu konu ilkokul bilgisidir. Sizlere bu konuyu aktarırken utanıyorum ama bu soruyu sorduğuna göre aktarmak zorundayım demektir. Arkadaşlar, ilkokuldan beri bize Türkçe derslerinde anlatılıyor bu konu. Soru cümleleri ikiye ayrılır. Gerçek soru cümleleri ve sözde soru cümleleri. Bakın, gerçek soru cümleleri hepimizin bildiği nasılsın? İyiyim. Nereye gidiyorsun? Okula gidiyorum. Ne yapıyorsun? Oturuyorum. Yani cevap beklenen sorulardır. Bir de sözde soru cümleleri vardır ki bunlar da cevap beklenmez. Bu soruyu soran kişi farklı amaçlar güder. Mesela azarlama, şaşma, küçümseme, inanmayış, beklenmezlik, anlamı vurgulama, karşıdakinin hafızasını anlatacağı konuyu hazırlama, dikkatleri cezbetme ve benzeri türlü türlü hedefler vardır bu soruları sorarken. Örneğin, önüne baksana kör müsün sorusunda biz cevap mı bekleriz? Yoksa karşıdakini azarlamak mı isteriz? Veya cehennem ateşi sıcak değil midir? Evet, sıcaktır, bunu herkes biliyor. Ancak buradaki amacım vurgulamak. Cehennem ateşinin gerçekten çok sıcak olduğunu akıllarda canlandırmak. Cevap beklemiyorum. Biz bunların örneklerini şiirlerde, edebi metinlerde de görebiliyoruz. Günlük hayatta kendimiz de kullanıyoruz. Ve bakın ben size örnek vereyim, göstereyim. Hepimizin bildiği Milli Marşımız. Bakın, İstiklal Marşımızda Mehmet Akif Ersoy bir sürü soru sormuştur. Bunları cevap almak için mi sormuştur? Allah aşkına yani. Bunu herkes biliyor. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Bakın burada ben olmam, sen olmam diye bir cevap mı bekliyor Mehmet Akif Ersoy? Hayır. Vatanın her ferdi gözünü bile kırpmadan vatanı için gerekiyorsa canını feda eder. Manası var burada. Anlamı vurguluyor yani. Dolayısıyla sözde soru cümleleri günlük hayatımızda, edebi metinlerde de vardır. Kur'an-ı Kerim'de olması da Tanrımıza, Tanrı'nın tanrılığına, her şeyi biliyor olmasına bir halel getirmez. Kaldı ki bakın bu değil Türkçemizde, başka dillerde de var. Bakın İngilizce'de sırf bunun için kelime geliştirmişler. Rhetorical question. Rhetorical question. Bakın ne diyor? Etki yaratmak amacıyla sorulan soru. Cevabı beklenmeyen ve etkili olmak için sorulan soru. Yani görüyorsunuz. Bir tane daha yazmış buraya. Benimsetme sorusu. Yani İngilizce'de bile var. Muhtemelen de her dilde vardır. Arkadaşlar dolayısıyla buradan hareketle Tanrı soru mu sorarmış, Tanrı her şeyi biliyor olması lazım ve benzeri ifadeler ya cehaletin ya da bir art niyetin sonucudur. Cahildir demek istemiyorum. Art niyet vardır demek de istemiyorum ama size karar size kalmış yani. Görüyorsunuz burada mantık hatası yoktur. Allah soru sorar. Allah'ın soru sormanda sıkıntı yoktur. Çünkü Allah soruyu cevap almak için sormuyor. Bilmediği için sormuyor. Rabbimiz her şeyi biliyor haşa. Gelelim 2 ve 3. ayetlere. 2 ve 3. ayetlere burada soru manaları vermişler. Şurada pardon. 2 ve 3. Ancak Arapça bilenler bilir. Anin nebe'il azimillezî hum fihi muhtelifun. Zaten şu 2 ve 3 birleşiktir. Yani birbirinin devamı niteliğinde. Buradaki an soru için gelmemiştir. An cevaptır. Amme yetesâelûn neyi soruyorlar birbirlerine? Anin nebe'il azim. O büyük haber hakkında. Bakın bu bir cevaptır. Yani Rabbimiz hem kendisi sormuş hem de cevabını da vermiştir zaten. Dolayısıyla bu Allah'ın bilmediği anlamına gelmez. Haşa. Bu ayetler neden inmiştir arkadaşlar? Tefsir kitaplarında anlatılır. Efendimiz'e ayetler indiği sıralarda müşrikler kendilerine soru soruyorlardı birbirleri arasında. İnkar amacıyla, dalga geçmek amacıyla. Muhammed neyden bahsediyor? Kıyamet mi? Kıyamet mi gelecekmiş? Kıyamete gerek yok. Şimdi azabı getirsin de görelim ve benzeri. Bunu soruyorlar birbirlerine. Rabbimiz de o olayı hatırlatmak için bize amme yetesâelûn. Onlar ne hakkında soruşuyorlar diye bu ayeti inzal etmiştir, indirmiştir. Dolayısıyla hal böyle olunca bu ayette bir mantık hatası, çelişki söz konusu değildir. Evet, diğer o videoda izlediğim diğer meseleler ise sözde çelişki olarak aktardığı meseleler şu 4 ve 5. ayetlerdeki tekrar. Diyor ki Tanrı kitabında gereksiz ifadelere yer olmaz. Hani bu Tanrı kitabıydı? Bakın iki tane ayeti ardı arda getirmiş. Dolayısıyla bu Tanrı kitabı olamaz. Ya kardeşim, hiç mi edebi metin okumadın? Hiç mi yani şiir okumadın? Ne diyelim? Bakın hepinizin bildiği bir mevzu. Şiirlerde ne vardır arkadaşlar? Nakarat vardır. Bu şiirde oluyor da, edebi metinlerde oluyor da, Tanrı kitabı olunca mı sıkıntı oluyor? Bakın, uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz geceler 4 tane dizede 2 defa tekrar edilmiştir. Görüyorsunuz. Bunda kimse laf atmıyor da neden Kur'an-ı Kerim'e gelince laf atıyorlar? Kaldı ki bir hatip konuşmasındaki en önemli noktaları üstüne basa basa tekrar eder.
Üstüne basa basa tekrar eder. Ben ne yaptım şimdi? Tekrar ettim. Ben de neden? Çünkü burası önemli olduğu için söyledim. Vurgulamak için söyledim. Karşıdakiler anlasın diye bu konunun önemini, bu cümlelerin önemini anlasınlar, görsünler diye söyledim. Peygamber Efendimiz bir konuyu anlatacağı zaman en önemli noktasını, can alıcı noktasını 2 defa, 3 defa tekrar ederdi. Böylelikle muhatap oranın en önemli nokta, can alıcı nokta olduğunu bilir, dikkatlerini oraya verirler ve o konuyu ezberlerdi. Bu çok güzel bir metottur. Kur'an-ı Kerim'de de bunu sıkça görüyoruz. Yani burada hayır ileride görecekler, hayır hayır ileride görecekler demek konu ne kadar da önemli. Neyi inkar ediyorlar? Kıyameti. Neyi görecekler? Kıyameti. Kıyamet dediğimiz bizim en önemli mevzulardan biri değil mi? Kıyamete inanmayan ahirete inanmaz. Bakın kıyamet ne kadar önemli. Hesap gününe inanmaz. Dolayısıyla bu çok önemli bir mevzudur. O yüzden Rabbimiz hem onları tehdit amacıyla hem konunun ehemmiyeti açısından hem de muhatabın iyice bunu anlaması açısından ayeti tekrar etmiştir. Hatta ikinci ayet birincisinden daha vurguludur. Çünkü çok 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 önemli bir mevzu. O yüzden biz bunu günlük hayatta da yaparız. Bunda da bir sakınca yoktur. Edebi bir metottur. Dolayısıyla bunda da mantık hatası, çelişki var demek ancak abesle iştigaldir. Bir iftiradır. Ya da cehaletin bir ürünüdür. Üçüncü bir mesele ise yine o videoda izlediğim. <clears throat> Şu Arapça kelimeler, şu kella ve summe kella ifadeleri, bunlar hakkında yani bu şimdi bunu Arapça bir metin, doğru mu? Kur'an-ı Kerim Arapça. Arapça kelimeleri almış Osmanlıca sözlüğe yazmış. Arkadaşlar yani bu gerçekten insaflıca yapılan bir çalışma olsaydı o zaman Arapça kelimeyi sen niye Osmanlıca sözlüğe yazıyorsun? Giderdin Arapça sözlüğe yazardın. Almış kella kelimelerini Osmanlıca sözlüğe yazmış. Sonra demiş ki katiyen, kesinlikle hiçbir zaman manalarına gelir. Dolayısıyla hem hiçbir zaman bilemeyeceksiniz diyorsun. Ardından da seyalemun diyerek bilecekler diyorsun. Diyerek yani bilecekler mi bilemeyecekler mi? Bilemeyecekler deyip bilecekler demek çelişkidir diyor. Bunu söylüyor yani. Bunun mantıklı neresi var? Burada mantıklı hiçbir tarafı yok ama ben yine de anlatayım. Arkadaşlar kellaya gelin biz Arapça sözlüğe yazalım. Onun gibi Osmanlıca sözlüğe yazıp kelime oyunu yapmayalım.
Bakın burada Arapça sözlüğümüz var. Kella. Evet, onun aktardığı manalar da var. Asla, hiçbir zaman, katiyen. Bu onun aktardığı manalar. Ama bir de bakın tam aksine. Görüyorsunuz. Bir de tam aksine demek. Arapça sözlüğde yazarsanız Arapçası olanlar orada da göreceksiniz. Zecir ve rad'a, yani öncekinin ifadelerini reddedip doğrusunu ortaya koyma demektir. Yani bu bizim dilimizde tam aksine, bilakis kelimeleriyle karşılanır. Dolayısıyla burada da herhangi bir hata söz konusu değildir. Ayetin manası şöyle olur. Onların iddia ettikleri gibi değil. Kıyamet onların iddia ettikleri gibi gelmeyecek değil. Tam aksine kıyamet gelecek ve onlar da görecekler. Tam aksine kıyamet gelecek ve onlar da görecekler. Bu iki ayette ikinci ayet daha da tekitli gelmiştir. Sümme ile daha da tekitli hale getirilmiştir. Dolayısıyla ayette herhangi bir çelişki, mantık hatası söz konusu değildir. Ben bilgim yettiği ölçüde sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen videolarımızı altına yorumlarınızı yapınız. Kanalımıza abone olunuz. Teşekkür ederim. Videoların duyulmasını sağlarsanız iyi olur. Daha fazla kişiye giderse iyi olur. Mümkün olduğunca sizlere faydalı bir çalışma yapmak istiyorum. Rabbim yardımcımız olsun. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.